Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben e, eski videolarımdan hatırlarsınız, ben e, Baterici Arın. Bu sefer kanalda bir ilk yapacağım. Oyun videosu çekeceğim arkadaşlar. Tek oyunum Roblox olduğu için e, Roblox çekeceğim. <clears throat> Ama eğer Minecraft videosu veya müzikli bir şekilde oyun oynamamı istiyorsanız o beğeni butonuna basın, kanala abone olun ve bildirim butonuna pat şamarlayın. Benim için. Evet arkadaşlar, başlıyoruz şimdi. Roblox'tan bir oyun oynayacağım bu sefer. Çünkü tek oyunum Roblox dediğim gibi. Roblox'umuzu şöyle hemen açalım. Açtık. Benim tablet biraz kastığı için azıcık e, yavaş yükleniyor biraz. Şöyle kamerayı alayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim Roblox yerim bu. Sizinle Shoot Beam Simulator adlı bir oyun oynayacağız. Arkadaşlar ben burada ba- e, bayağı bir kasıldım. Biraz da değil. Bayağı kasıldım. Şimdi sizinle de beraber kasılacağım. Gördüğünüz gibi böyle biraz kamera açısı çok kötü oldu ama sizin için şöyle yapmayı deneyeceğim. Şöyle sizin için iyiyse yorum, yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, neden bilmiyorum. Oyuna yirmi üç bin yedi yüz varlık koymuş adam. Bayağı fazla geliyor ama. <clears throat> Arkadaşlar ben ee, düşündüğümden de fazla kasılmışım. Gördüğünüz gibi e, iki, ortalama iki yüz on iki <laughs> milyar gücüm var. dört yüz kırk iki bin şey kazanmam var. <clears throat> Ve bin yüz, yaklaşık bin yüz on beş binde elmasım var. on altı rebirth attım. Şu an asla rebirth atamam. Tüm gücüm siliniyor yoksa arkadaşlar. Şuradan hemen Auto Train'in yararlarını. Bu da ne, neden ikinci de açılıyor hep bilmiyorum. Neyse. Bizim için çok önemli olan beş sefer aldık arkadaşlar. beş sefercik. dört yüz kırk iki binin yanında. Neyse, öbür portala gitmeden önce şuradan biraz elmas toplamak istiyorum.
Arkadaşlar bu arada şu an misafirlikteyiz diye kamera açısı biraz kötü. Ee, kendi evimizde söz veriyorum en az üç oyun videosu çekeceğim. Hafta sonu annem izin verirse eğer çekebileceğim. Bu kanalda bir ilk olduğu için biraz heyecanım var. O yüzden ben size şöyle hızlıca elmas, hızlıca elmasları toplayayım sizin için. Tekrar söylüyorum. Eğer beni üzmek istemiyorsanız kanala, kanala abone olun. Videoya hop, o güzel marifetli ellerinizle bir like atın. Ve bildirimleri de açın. Çok sevinirim. Arkadaşlar bu arada yeni tıklama geldim bilmiyorum. Güç kısmından bir sonraki iki yüz seksen binde gelecek gördüğünüz gibi. Sonraki bir nokta dört trilyonda, öbürü de yedi trilyonda gelecek arkadaşlar. Şuradan size hemen petlerimi göstereyim. Tavşan arkadaşlar benim ilk petim. Yani ilk petim, ilk defa <laughs> nadir pet aldım. İlk petim nadir çıktı. Çünkü oyunda dört kat şans var. Neyse işte. Görev tamamlamak için aldım. Sonra tavuk açtım. Sonra ayı açtım ve peri açtım. Ee, onları da görevde üç tane yumurta açmamız istenmişti. Ve oyuna da yeni bir şey eklenmiş, Mordominus diye. Onu kısaltmışlar Mordom diye. Yani M'yi neye yapsalar Mordom olacak. <laughs> Neyse. Büyük buz ruhunda e, günlük ödüllerden bir tane yumurtadan çıkarttım. sekizinci günde arkadaşlar O P Roblox yumurtası gelecek. sekizinci güne kadar kesintisiz devam maalesef edemeyeceğim. Annem izin vermeyebilir. Ama siz like atarsanız bana bir boost gelir. Ödevleri, testimi, kitabımı, her şeyimi, sorumluluklarımı hızlıca bitiririm. Ve sizinle vakit geçirebilirim. Neyse ben hızlıca şuradan elmas toplayayım diyeceğim de çok az elmas veriyor arkadaşlar. yüz elmas veriyor. Bizim ihtiyacımız olan bin beş yüz. bin beş yüz yani toplayamayacağız ama bil-, biliyorum. Şuradan hediyelerimizi alalım. Arkadaşlar çok önemli yüz güç, on beş zafer, elli zaferi bile alamadık ya. Arkadaşlar Defeat Frosty Girl diyor. Buz kızını yen diyor. Ben hala yenemedim. Oran yani gideceğim haritanın boss'u bile iki milyar öneriliyor. Ben ee, bayağı bir fazla kaçırdım. iki yüz kırk milyara ulaşmak üzereyim şu an. Geldim şu an, ışınlandım.
Evet, gördüğünüz gibi karlanmış bura. Kış update'i gelmiş sanırım buraya. Arkadaşlar burada iki yüz kırk milyon hayırlı olsun. iki yüz kırk milyon güç. Milyon demişim, milyar. Neyse şuradan <laughs> onun dediği bir görevi yapmaya gidiyorum. Siz de eğer daha fazla ve daha kaliteli oyun videoları çekmemi istiyorsanız gene kanala like, kanala abone olun, video like atın ve bildirimleri şamarlayın. Yoksa Azerbaycanlı kapı konuşurum. Azerbaycanca bilmiyorum ama neyse. Neyse bunun dediği buzlu kız. Buzlu kız beş yüz milyon artı önerildi diyor. Ben kaçım arkadaşlar? iki yüz kırk altı milyar. Bunu yenemem, bunu yenemem diyenler yoruma bir dislike butonu atsın. Ve savaşıyoruz. Bunu arkadaşlar tıkla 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 tıkla. Gördüğünüz gibi tost oldu. Görev aldık. Şimdi üç tane yeneceğiz onu. Çık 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 çık. Tabii ki o eziye yenilmeyecektim. Amele gibi basıyorum burada. Autoclick aklıma gelmedi ama. Huh, sonunda bitti. Maymun adam diyorlar arkadaşlar. Boss'un adı maymun adam. Böyle bir saçmalık olabilir mi bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada üç milyon minim olmuş. Ama yani ben gene de rebirth atmak istemiyorum. Arkadaşlar şu maymun adamın tipine bakar mısınız? Size tipini göstereceğim ama. Aa, ikimizin ışını da aynı tabii. Karıştırıyorum. Arkadaşlar şimdi şu tipsiz maymun adama bakabilir misiniz? Bir de benim havalılığıma bakın arkadaşlar. Arkadaşımın verdiği otuz Robux'cukla bunları alabildim. Bence havalı. Neyse görevimizi aldık. Şimdi üç kere yeneceğiz onu. Bari auto, autoclick açayım.
Evet, bu burada. Autoklik yaparken ben bu ben yeneyim onu. Biz de sohbet ederiz. E bu savaşı durdurdu. Heh, geri başlıyor. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Ne yapacağınız? Çoluk çocuk nasıl? Ay bana bir şeyler oldu. Azerbaycan'da mı doğdum ben? Yoksa Türkiye'de mi doğdum? Ula Türkiye. Bari Suriye muhtacılarını alaydın. Biz de kaldık. Neyse son turumuzu tam durdurdum autokliği. Kliki. Unlock Magma Zone diyor. <coughs> Biraz da hastayım arkadaşlar. Bir öksürük, burun akıntısı falan geldi işte. Magma yerini aç diyorlar arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Acaba ne kadar isteyecek bizden? Yalnız magma yerini nereden açıyoruz? İşin taraf, işin zor tarafı orada. Bir tane kral tacı var orada ama emin olamadım. Heh. Arkadaşlar yirmi milyon zaferler istiyor bizden. Bizde iki yüz kırk iki falan fazla var. Bakayım ne kadarım kalacak. Ee, ben niye ışınlamadım buraya? Heh. iki yüz kırk iki binim kaldı arkadaşlar. Burada güzelmiş ha. Yanıyorum eyvah. Yanıyorum eyvah. Her bir like attığınızda bir kere daha so bir saniye daha sola geçeceğim. Arkadaşlar bu arada arkadaşımın doğum günü vardı bir ara. Bugün Minecraft efsaneleri hakkında konuşuyorlardı. Aklıma da benim Bar Boralo geldi. Boralo bir kere arkadaşlar Skyblock'un en en zengin farmını yapan adama gelmiş. Bir yandan da ben şunları yeneyim. İşte en zengin adamın serverine gelmiş. Adam baya yani arkadaşlar kasılmış değil. Değil yani direkt altın blok farmı, demir farmı falan her şeyin farmını yapmış. Adam şey Boralo Creative'e geçti, yaratıcıya geçti. Ve onlara fark, ona çaktırmadan altın bloğunu toprakla değiştirdi.
Sonra bu adamın da milyonlarca altın bloğu var ya, hiç takmıyor. Kırdı toprağa, koydu altını. Bu sefer Boralo on bloğu yaptı. Onun da geri düzeltti. Bu sefer bir kod yazdı. Tüm altın blokları toprağa çevirdi. O da tabii yapamayacağı için ortalama e, bin falan altın bloğu vardır. Dedi en sonunda bir, bir like için eğer hiçbir şey yapmazsanız da hiçbir şey yapmam. Bu video attığınız her like için on bloğu geri altına çevireceğim diyorlar. Siz de o videosunu izleyin ve like atın. O adam için ve benim için. Ve arkadaşlar buradaki ilk altı milyar. İkinci, ikinciyi yenebiliyor muyum? Onu da yenebiliyorum. Üçüncüyü yenebiliyor muyum? Üçüncüyü yenemiyorum. dört yüz milyar istiyor benden. Magma madencisi. Arkadaşlar böyle ışınla magmaya. Ben mor ateş aldım çünkü mor ateş çok güçlü. Aslında hiç moru sevmiyorum. Mavide kalmak istiyorum ama sırf güç için. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İlk, bir ilk olduğu için size sizi birazcık şaşırtmış olabilirim. Ee, kanala abone olursanız tekrar sevinirim. Like atın, bildirimleri açın lütfen. Benim için. Her bir like attığınızda bir tık daha iyileşeceğim. Öyle düşünün. Hasta olmadıkça daha güzel videolar çekebileceğim ve daha kaliteli tabletimde Roblox oynayabilirim isterseniz. Oradan da ekran kaydı alır YouTube'a yüklerim direkt. Ama o, o, o geçen yıl olabilir. Eğer bu videoya on like gelirse arkadaşlar CapCut'tan edit yapmaya başlayacağım. Şaka yapmıyorum arkadaşlar. Bu telefonu CapCut indireceğim. Edit yapmaya başlayacağım. Hep millet mi yapacak? Biraz da biz yapalım. Beni destekleyin arkadaşlar. Arkamda arkamda durmanız lazım. Siz olmadan yapamam. Elveda arkadaşlar. Görüşürüz. Ve bye bye.